KONDOSAN.
Bir varmış, bir yokmuş. Ressam keçi o gün rengarenk bir resim yapmak istemiş. Ne kadar çok renk, o kadar cıvıl cıvıl bir resim diye düşünüyormuş. Keçi resmini uzun uzadıya çizmiş ve boyamaya başlamış. Renkleri özenle seçmiş.
Hmm, bu koyu. Bu açık. Bu çok sarı. Hah, şimdi oldu.
Ressam keçinin resmi çok güzel olmuş. Tıpkı gerçek gibiymiş.
Vay canına! Bu resim bir harika olmuş kardeşim. Sanki, sanki oradaymışız gibi. Sanki birazdan paçalarımızı sıvayıp dağın tepesine tırmanacakmışız gibi. Sırrın nedir?
Gözlerimi yumdum. Sen de yum. Kendimi orada hissettim. Hatta biraz üşüdüm. Kayaların üzerine sıçradım hayalimde. Sen de sıçra.
Keçi kardeşler manzara resmini hissedebilmek için hayal kurarlarken hain kurt elindeki siyah boyalı fırçayla camdan içeri girmiş.
İşte böyle. Sonra üçten geriye doğru saydım ve gözlerimi açtım. Üç, iki, bir.
Keçi kardeşler gözlerini açtıklarında kurdun kötü sürpriziyle karşılaşmışlar.
Ve sıfır. <laughs>
Ama, ama...
Nasıl olur?
Güzelim resmim, canım resmim mahvolmuş.
Kardeşim bak, resmi biri bilerek bozmuş olmalı. Tuvalden damlayan siyah boyalar önce pencereden, oradan da ormana kadar gidiyor.
İki kardeş kafa kafaya verip onlara bu kötülüğü kimin yaptığını öğrenmek için yola koyulmuşlar.
Yerdeki izlere bak. Sanki ben biliyorum bunu kimin yaptığını ama... Dur bakalım.
Biz yine de dikkatli olalım.
Evden fazla uzaklaşmıyoruz zaten.
Annem uzaklaşırsak pinçik pinçik eder bizi vallahi.
<laughs> Tabii tabii. Uf, İzleri kaybetmek üzereyiz. İyi ama ağaçlar da neredeyse bitti. Bu otlukta kim yaşar ki? Seni hain kurt seni. Demek benim resmimi sen karaladın ha? Sen görürsün.
Ne alakası var? Ben burada saatlerdir resim yapıyorum. Resmim neredeyse bitti. Sakın üzerine boya atmayın.
Sen kardeşimin resmini karaladın ama. Biz niye senin resmini karalamayalım? Yapacağız tabii.
İki keçi kurdun kucakladığı tuvali kurttan çeker alırlar. Alırlar almasına ama bir öyle çevirirler bir böyle. Bir türlü anlayamazlar bu nasıl bir resim.
Bu ne? Sen ne çiziyorsun?
Kendimi... Çok yakışıklıyım değil mi? Sakın bir şey yapmayın resmime.
İki kardeş birbirine bakar. Gülüşmeye başlarlar.
Al al, resmin senin olsun.
Ne var? Ne gülüyorsunuz? Çok da güzel yapıyorum. Beni kıskanıyorsunuz. Senden daha iyi bir ressamım ben.
Tabii tabii, bayıldık.
Başkalarının resimlerini karalayınca senin resimlerin güzel olur mu sandın? Sorsaydın ben sana öğretirdim. Seninle konuşmuyoruz artık.
Tamam, söz. Bana da öğretin çizmeyi. Bir daha karalamayacağım. <laughs>
Hey çocuklar! Yeni videolarımızdan haberdar olmak için hemen abone olun ve zili tıklamayı da unutmayın.